Gençler merhabalar. Ee, bir önceki soruyla aynı mantıkta bir tane daha soru çözelim. iki bin altı yılında çıkmış bir soru. Bir karenin köşelerinde e, kütleleri M, yükleri Q olan e, parçacıklar var. Ve iplerden birisi kesildiğinde herhangi birisinin kazanacağı hızı soruyor. Cevap burada var. Siz her zamanki gibi uğraşıyorsunuz. Ee, şimdi hemen başlayalım. Şimdi bir kere mesela biz şu üstteki ipi keselim. Şu ipi kestiğimde. Şu ipi kestiğimde. Şimdi bir kere burada şunların birbirine uyguladığı kuvvetten dolayı, daha doğrusu şöyle diyelim. Yani bu cismi etken şu tarafa doğru bir ip vardı. O ip ortadan kalkınca şu tarafa doğru bir net kuvvet oluşacak. Aynı şekilde bu ip bu cismi bu tarafa doğru çekiyordu. Bu tarafa doğru bir net kuvvet oluşacak. Bu net kuvvetlerden dolayı da bunlar dönmeye başlayacaklar. Bir tork oluşuyor. Değil mi? Ve dönecekler. Ve son durumda e, şu hale gelsinler. Yani şurada bir M kütlesi var. Şurada bir M kütlesi var. Onlar da döndüler. Şuraya geldi. Bu da şuraya geldi. Şimdi bunlar da M kütleli cisimler. Şimdi bu cisimlerin şu tarafa doğru bir e, pardon. Bu cismin e, şu tarafa doğru bir hızı oldu. Şuna V bir diyelim. Aynı şekilde hareket yaptığı için şunun da bu tarafa doğru bir hızı oldu. Buna da V bir diyelim. Bu cisimler de tabii o bir önceki soruda yaptığımız gibi kolları çekince ileriye gitme mantığıyla şunun hızına V iki diyelim, şunun da hızına V iki diyelim. Farklı olmasına gerek yok. Zaten soru simetrisi var. Aynı şekilde hızlanacaklardır. Buradan da zaten aşağı momentum, yukarı momentumu yazdığımızda ne çıkıyor? Şuralarda L'ydi, onları da yazalım. V bir V iki eşit çıkıyor. Çünkü aşağıya iki M V bir var. Yukarıya da iki M V iki var. Yani her birisinin hızı V'ymiş. Tamam. Her birisinin hızı V'ymiş. E şimdi ilk enerji son enerji eşitliği yazalım. İlk başta elektriksel potansiyel enerji var. Yani şu ve şu. Hatta burada dördün ikili kombinasyonu altı tane çıkmalı değil mi? Şu ikisi arasındaki enerjiden, yani K Q Q bölü L'den bir bu var, bir bu var, bir bu var, bir bu var. dört tane var. Bir de çaprazlar var. iki tane. Yani K Q Q bölü L kök ikiden de iki tane var. Bunların toplamı ilk enerji. Son enerji artık burada da ikili ikili bakalım. Yani bir şu ikisi var. K Q Q bölü L. Tabii bir var, iki var, üç tane var. Artı bir de şu ikili var. K Q Q bölü iki L. Bir de şu ikili var. Şu ikili var. O da K Q Q bölü iki L. Biraz büyükmüş o ama. K Q Q bölü iki L. Bir de uzaktakiler var. Yani K Q Q bölü üç L var. Bir de her birinin kinetik enerjisi var. Yani bir bölü iki M V kare var. Tabii bundan dört tane var. Yani dört bölü iki M V kare. Bize de bu hızı soruyor. E şimdi artık işlemimize geçelim. Ee, şunu biraz yukarı alıp.
Şu kök iki ile şu iki götürsün. Şurada bir kök iki kalsın. Yani burada K Q Q bölü L parantezinde dört artı kök iki var. Şurada da K Q Q bölü L parantezinde üç. Bunlarla birlikte dört. dört tam bir bölü üç var. Bir de şu var. Artı dört bölü iki mv kare. Hatta şu zımbırtıyı bu tarafa atalım. Zaten şu dörtler götürüyor çıkartınca. Yani ne kalıyor? K Q Q bölü L e, kök iki eksi bir bölü üç eşittir iki M V kare kalıyor. Artık buradan da e, paydalarını eşitleyelim isterseniz. Diyelim ki e, K Q Q bölü L çarpı, hatta K yerine de madem ki değerini yazalım. bir bölü dört pi epsilon sıfır. bir bölü dört pi epsilon sıfır çarpı Q Q bölü L üç kök iki eksi bir bölü üç eşittir iki m v kare. Tamam. Şimdi buradan artık hızı çekip bitirelim. Burada da hızımız ne oluyor? Karekök içinde şu iki m'i aşağı iteceğim. bir bölü dört pi epsilon sıfır Q Q üç kök iki eksi bir bölü üç L idi. altı L oluyor. Evet. E, cevap aynı mıdır bilmiyorum ama işlem düzeltilebilir biraz da. Umarım anlaşılmıştır gençler. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.